İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Ama belki de gidenin sen olmasını garantilemenin bir yolu vardır Zeynep. Hem de çok kolay bir yolu.
İyice baktın değil mi haberlere? Bak tek satırda bile Zeynep'in adı geçerse yanarız.
Hadi bakalım küçük hanım. Ben gözümü kararttım. Ben mi yanacağım, sen mi yanacaksın? Gönlümün en acar muhabiriyle mi görüşüyorum? Asıl sensin hayırsız. Aramasam aramıyorsun. Bak şimdi bak. Sana bütün o haber sitelerini ve magazin sitelerini uçuracak bir havadisim var. Bak söylüyorum sana ya. Bunu sosyal medyada paylaş. Saniyesinde bütün Türkiye bunu konuşmuyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ama Çin işkencesine bile uğrasan benden çıktığını kimseye söylemeyeceksin. Kallavi bir uyuşturucu çetesi çökertildi. Okudun mu? Ünlü fenomen Zeynep Çetin'in babası uyuşturucu kuryesi çıktı.
Zeynep'in babasını gördünüz mü? Şu hale bak. Kariyeri biter artık bu kızın.
Sadece kariyeri mi? İnsanın hayatı biter be. Kim sızdırmış acaba bu bilgiyi?
Zeynep'ciğim, şimdi gördüm haberi. İnan çok üzüldüm. Ne haberi? Zeynep Çetin'in babası diye yazmışlar. Yani bütün ülke öğrenecek şimdi. Yerinde olmak gerçekten hiç istemezdim.
Berbat zamanlama harbiden. Tam da işten çıkarmalar olacağı konuşulurken.
Sabah programlarında görürüz artık seni Zeynep'ciğim. Bundan sonra senden ancak ev kızı olur.
Ne yapacak şimdi?
Rezalet, rezalet.
Vallahi. Abi bütün mahvetti bizi ya.
Öyle gidersin işte.
Bizi işimizden olduk ha. Böyle iş mi olur ya?
Ha. Hala triplerde.
Gerçekten yani. Ben burada vermişim 3 yılımı.
Zeynep? Ne oldu?
Ben artık bu ajansta huzurlu olabilir miyim bilmiyorum. Eğer sözleşmemi feshedecekseniz buna razıyım.
Ne demek bu?
Ben de çok şaşkınım. Yani nasıl öğrenmişler hiçbir fikrim yok.
İşten çıkarmalar olacağı konuşuluyormuş da. Ben gerçekten kaderime razıyım. Yani ajans için ne gerekiyorsa yapın.
Geciktirmenin manası yok anlaşılan.
Müjgan nerede?
Bilmiyorum. Aşağıda galiba.
Tanıdığımız herkese haber sal. Müjgan görmeden bu haberlerin kalkması lazım. Çok acil.
Tabii ki.
Doruk Bey açıklama yapacakmış. Allah sonumuzu hayretsin.
Vakit geldi demek ki.
Müjgan Hanım, dediğinizi yaptım. Kadir gitmiş, kontrol ettim. İçiniz rahat olsun.
Aferin, benim şimdi yeni manşetlerim var. Sen serbestsin.
Mutlaka.
Böyle olmaz. Neyse, geliyorum şimdi.
Bence de. Ama inşallah bizden çıkmaz bunun acısı.
Hem bu var hem de orada var. Baksana şu linklere bak.
Boşaltıyorlar abi.
Rezillik abi. Bir açıklama yapması lazım.
Söylentiler doğru mu Doruk Bey?
Bizim toplantımız daha bitmeden dedikodu kazanı kaynamış bile. Evet, yanlış duymamışsınız. Ajans ciddi bir darboğazdan geçiyor. Ve bu seferkini atlatmak çok daha zor olacak. Koşullar bizi ciddi kararlar almaya, kritik kararlar almaya mecbur bıraktı.
Hepinizi ailemiz olarak görüyoruz. Ama aileler bazen zor zamanlardan geçer ve hatta bazen kayıplar verir. Bugün de bu aile için fedakarlık vakti. Küçülmeye gitmek zorundayız arkadaşlar.
Niye küçülüyoruz?
Ne demek bu ya? Şimdi işten mi çıkarılacağız?
Arkadaşlar, bunu insan kaynaklarından değil, bizzat bizden duyun istedik. Ajans için vazgeçilmez olan bazı arkadaşlar dışında bir kısmınızla yollarımızı ayırmak mecburiyetindeyiz.
Bir saniye, bir saniye. Bazı isimler derken yani kimmiş o değerli isimler? Yani bunca insandan vazgeçmek bu kadar kolay mı Doruk Bey?
Değil. İnanın hiç değil. İnsanın ailesinden vazgeçmesi asla kolay değil. Ama babamın bize miras bıraktığı bu borç yükü elimizi kolumuzu bağlıyor. Anlayış göstermenizi umuyorum. Aramızda yaptığımız uzun görüşmelerden sonra üzülerek söylüyorum ki ajans için vazgeçilmez olan, bize en çok müşteriyi getiren ve marka değerimizi en yukarı taşıyan iki isim, iki aşık, yani Ozan Mert ve Zeynep Çetin haricinde diğer tüm arkadaşlarımızla ilgili bir değerlendirmeye gideceğiz.
Ne? Nasıl yani? Resmen şaka. Nasıl yani? Dalga geçiyor. Şimdi olan bize mi olacak?
Bu muydu açıklama? Farkındasınız değil mi?
Bu nasıl bir muhabbet?
Abi nasıl değerlendi? Ben anlamadım ki ya.
Tablo ilerleyen günlerde daha da netleşecek. O yüzden hemen ajansla yollarımızı ayırdık diye düşünmeyin.
İşimizden oluyoruz ki durduk yere. Ne zaman, ne zaman bu?
Resmen kapının önüne konduk. Şaka mı bu?
Evet doğru.
Kızın babası uyuşturucu kuryesi çıkıyor. O mu marka değerini yukarı taşıyacak?
çok doğru O mu yapacak?
Doğru söylüyorsun.
Bunca yıllık emeğimize yazık.
Bu kadar zamandır çalışıyoruz. Demek ki emeğimiz...
Arkadaşlar!
Ben bunu anlıyorum şu anda.
Kararımız kesindir.
Ne? Nasıl yani?
Üzgünüm.
Resmen şaka.
Abi ben anlamıyorum ki yani. Kızın babası uyuşturucuysa bize ne yani?
Ben sana söyleyeyim. Abi bu iş biter. Net biter ya.
Kaç kişi işten çıkardı ya?
Biter ya. Ben sana söyleyeyim. Net biter.
İnanamıyorum ya.
Tabii yok. Tabii yok. Aynı şey, aynı şey. Hep aynı şeyleri söylüyor. Hikaye.